Evet sevgili ve değerli Mesih'te olan kardeşlerimiz, bugün kendi şahitliğimi yapmak istiyorum, tanıklığımı yapmak istiyorum. Ve ben 1970 doğumluyum ve çok zor bir çocukluğum oldu. Annem babam her zaman kavga gürültü ederdiler. Her zaman ayrılırdılar. Ve ben de her zaman babamın annesiyle beraber kalırdım. Ve babam çok geçmeden başka bir kadın getirdi eve. Hemen evlenirdi. Kendine çabuk bir kadın bulurdu. Ve bu kadın benim hayatımda çok büyük etki verdi. Bazı ondan gördüğüm zararları bugün artık 53 yaşında ve birkaç ay sonra 54 yaşında dolduracağım. Diyebilirim ki benim hayatımda çok fazla etki bıraktı. Küçük çocukluğumun zamanında tabii öğlen vakitleri olunca sıcak zamanda, böyle sıcak bir havada o beni içeri sokmazdı ve beni hep dışarı atardı. Ve ben de ne yapacağım? Aç, susuz, çıplak. Karşımızda ilk böyle inşaat yapardılar, çukurlar kazardılar. Ve ben her öğlen o çukurlarda yatardım. Her öğlen. Orada uyurdum. Bir seferliğine böyle bir elektrik kablosu yere düşmüş sokakta. Bu kadın bana dedi ki Şaban git o elektrik kabloyla oyna dedi. Ben de o elektrik kabloyla tuttum onu. O ceylan beni böyle yerden yere vurdu. Yani biri geldi tabii, yardım etti, kurtardı beni bir şekilde. Ölmedim. Bunu neden anlatırdım? Biraz sonraya bağlayacağım çünkü onu diye. O yüzden söyledim. Tabii aradan çok uzun zaman geçti. Ondan sonra büyüdük, çüydük. Hikaye gibi değil mi? Büyüdük. Ondan sonra İsa Mesih'i hayatımıza almak istedik. Ve nasıl İsa'ya geldim, nasıl açıkçası, nasıl İsa Mesih'i kabul ettim kurtarıcı Rab olarak. Ve bu yaklaşık 1991 yılında oldu. Benim kızım o dünyaya geldiği zaman felç doğdu. Ayakları tamamen eğriydi, felç doğdu. Ve biz acamıydık, bilmiyoruz ne yapalım, yardım eden yok. Yani hiç destek veren yok. Biz bu durumda bilmezdik ne yapalım. Ve ben de arkadaşlarımla böyle konsertlere giderdim. Ve bir konsere giderken bizim Bulgaristan'da Plovdiv şehrinde tabii İlk olarak gördüm orada bir evangelizasyon yapıyorlar sokaklarda. Ve orada gördüğüm bazı birçok şeyler nerede dua ederdiler ve insanlar görürdüler. Gözlükleri atardılar ve dua ederdiler, insanlar şifa bulurdular. Ve ben hepsine içimden dedim ki bu sahtekarlar, bunlar mahsus yapıyorlar, her şeyi para için yapıyorlar. Öyle düşünürdüm o zamanlar. Ama ne zaman önüme 7 yaşında bir çocuk, tamamen hiç yürümeyen bir çocuk, onun için dua ettiler. O yürümeye başlayınca benim yüreğimde bir şey sanki oldu. O zaman içimden dedim böyle. Tabii o zamana kadar bir Müslümandım. O zamana kadar. İçimden dedim ki İsa, eğer sen gerçekten Tanrıysan, eğer sen gerçekten Rab'san, benim kızıma yardım edebilir misin diye bu şekilde konuştum içimden. Ondan sonra gittim konsere ve o kadar duramadım orada. Çünkü bu olay beni çok etkiledi. Sonra gittim eve, eşime anlatırdım durumu ve böyle geçti. Aradan 3 ay sonra tabii karşılaştım benim çok eski bir arkadaşımla. Nerede? O bana anlattırdı, dedi ki falan yerde biz toplantı yapıyoruz. Gelmek ister misin? Zaten ben artık kilise arardım o yıllar içinde, 1991 yılında, ama nerede var diye bilmezdim. Ondan sonra ilk hafta gidiyoruz kiliseye. Tabii orada o zaman bizim bir pastorumuz, Aziz isminde kardeşimiz, hala bugün vardır. Rab onu bereketlesin. Çok iyi bir pastorumuzdu. Ve o zaman dedi ki sizin için nasıl dua edebiliriz? İstiyor musunuz bir dua edelim size? Ya da ihtiyacınız var mı diye. Ben ilk gittiğimde utandım o gün. Utanırdım. Ama orada gördüğüm bir şey, elimi sanki biri benim böyle kaldırdı. Elim kalktı ve elim kalktığı için o zaman da mecbur oldum anlatayım her şeyi. Anlatırdım kızımın bütün durumunu. Ve ondan sonra tabii o ne yaptı? Hemen bir hareket yaptı. Dedi ki sen, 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 sen 6 kişi seçti. Yani oruç ve dua edeceği yapacaksınız dedi. Ondan sonra bu böyle oldu. 6 gün sonra kızımı hep koyardık yere böyle. Altına da bir ucala, battaniye koyardık fazla üşümesin diye. Ve 6 gün sonra bu dua oruçtan sonra kızım kalkmış, onu görmedim nasıl kalktı. Ve bizim köşede bir yatak vardı, oraya gitmiş. Oraya gitmesi hiçbir şansı yoktu. Çünkü ayakları tamamen felç idi.
Oraya gidince yatağı bile elleriyle kaldırmış kendini ama ayakları hala eğriydi. O zaman gözlerimle bir şey gördüm. O eğri olan ayakları böyle düpedüz oldu. İki tarafı da. Ve biz bu şokun içindeyken içimden bir ses duydum. Bana dedi ki, 3 defa dedi bana, gücümü gördün mü? 3 defa bana tam böyle söyledi. Gücümü gördün mü? Ben hiç sessizim, hareketim yok çünkü heyecan içindeyim, korku içindeyim ve sevinç içindeyim. Çok karışık bir şey. İlk çocuğumuz oydu zaten. Suray neden sonra geldi dünyaya. Ve ondan sonra bana hatırlattı, dedi ki, şimdi verdiğin sözü tut. Ben nerede verdim söz? O evangelizasyonda verdiğim söz. Dedim ki eğer sen benim kızıma yardım edeceksen ben de bütün hayat seni izleyeceğim dedim orada. Sessiz halde bunu yaptım. Tabii ondan sonra biz çok sürekli ve devamlı kiliselere başladık gitmeye. Aradan bayağı bir zaman geçti. Yaklaşık 3 yıl diyeceğim geçti. Ve hayatımızda zorluklarla karşılaştık. Problemlerle, yoksuzluklarla ve benim kafamda böyle bir Tanrı vardı sanki. Her bir durumda bize yardım edecek, her bir durumda bize destek verecek. Ve benim umut ederdim o bizi bu sıkıntılardan, bu yoksuzluktan da çıkarsın. Öyle inanırdım, güvenirdim ona. Ama bir şey olmazdı. Ben bir gün aslında küsüyorum Rab'be o zaman, 3 yıl sonra. Ben küsüyorum Rab'be, diyorum ki çok abur ve çok ağır bir söz dedim Tanrı'ya. Dedim ki senin kulağın var ama duymuyorsun. Senin gözlerin var ama görmüyorsun. Senin ellerin var ama yardım etmiyorsun. Öyle dedim Tanrı'ya. Ve dedim ki ben artık yok buraya kadar. Fazla devam etmiyorum. Küstüm Rab'be. Ne bana yardım etmedi diye. Sonra aklıma geldi ki lazım oturup dua edeyim. Nereden geldi aklıma bilmiyorum. Ve dizledim dua edeyim. Ama gözlerim daha kapalı değil. Böyle bir her şey bir karanlık gördüm. Bir videniye gördüm, bir görüntü gördüm, bir görüm gördüm. Her şey kapkaranlıktı.
Ben anlamıyorum ne oluyor. Ne uykudayım, ne gözlerim kapalı. Sadece dizledim, dua edeyim. Her şey karanlık oldu. Ve çok ince bir çizgi çıktı, böyle beyaz bir çizgi. O bile titredi titredi. Sonra birdenbire buf diye bir ekran gibi açıldı. Orada ne görüyorum? Görüyorum kendimi 7 yaşındayken. Ne zaman üvey annem beni eve sokmazdı. Beni dışarı atardı. Ve ben her öğlen o çukurda yatardım ya. Rab bana bunu gösterdi. Ve ben görüyorum kendimi çukurda nasıl ufacık bir şey yatıyorum orada. Her öğlen zaten orada yatardım. Ve bir ses duyuyorum, sadece ses duyuyorum. O bana ses böyle diyor. Oğlum diyor. Ne zaman sen her öğlen bu çukurun içinde yatardın, ben de diyor duvarları tutardım diyor, üzerine düşmesin ve seni örtmesin diye. Sonra sanki böyle kadır gibi hemen değişiyor. Ondan sonra görüyorum ki o elektrik kablosu yere düştü ya. O üvey annem beni oraya gönderdi, oynayayım o kabloyla diye. Orada gördüm zaten. Nasıl elimde zaten ayla bugüne kadar buram eğridir. Tam bu parmağım. Bu elektrik kablonun işaretidir elimde burada tam. Çünkü orada o böyleydi ama yıllar içinde bu kadar açıldı. Ve orada gördüm ki nasıl ceylan yani tok beni yerden yere böyle vurdu, kaldırdı, kondurdu, kaldırdı, kondurdu. Ve tekrar tekrar sonra gördüm, aynı ses duydum. Bana diyor oğlum ne zaman seni tok, tam böyle bizim konuştuğumuz gibi diyor. Ne zaman seni tok yerden yere vururdu, ben senin yanındaydım. O ekran kayboldu. Her şey gene normal oldu. Ben ama hala dizlerimin üstündeydim. Dua da edemedim. Ondan sonra ben başladım ağlamaya. Hıçkıra hıçkıra başladım ağlamaya. Dedim ki, şimdi anlıyorum dedim Rab. Sen bana ne kadar fazla iyilik yapmışsın ve ben bunun farkında değilmişim. Yani biz insanlar bazı zaman bekliyoruz böyle sıkıntıdan, hastalıktan, yoksulluktan kurtarsın bizi Rab. Ama Rab bizim için çok daha büyük şeyler yaptı ve bunu bazı zaman fark etmiyoruz. Evet, o yüzden bir ayet okumak istiyorum ben. Elçilerin İşleri 1. bölüm ayet 8 şöyle diyor.
Ama kutsal ruh üzerinize inince güç alacaksınız. Yeruşalim'de, bütün Yahudiye, Samire'de ve dünyanın dört bucağında benim tanıklarım olacaksınız diye söylüyor. Tabi Rabbin tek amacı ona iman eden kişiler şahitlik yapsın, tanıklık versin, kendi tanıklığını versin. Dünyanın her bucağında. Neden? Çünkü insanlar senin tanıklığını duyunca yani İsa Mesih'e gelebilsinler, görsünler Tanrı'nın gücü ne kadar büyüktür. O yüzden hatırlıyorum, tabii küçük yaşımdayken tekrar ne zaman üvey annem tabii beni hep atardı dışarı ve yan tarafta da bir komşumuz vardı ve onun da danaları, inekleri, kuzuları vardı. Ve o adam da gördü ki ben kimsesizim. O da bir parça ekmek verirdi bana, bir dinek verirdi bana. Bütün gün hayvanların arkasından koşardık, otlattırırdık onları. Ve böyle yaşamak için. Yıllar sonra tabii Rab ne zaman artık bütün hayatımızı Rab'be verdik bu olaydan sonra. Tabii ondan sonra eşim bir gün hatırlatırdı bana bunu. Ben zaten hiç aklıma gelmedi o. Eşim bana çoğu zaman dedi ki biliyor musun seni Rab küçükken bile hani daha küçükken belki bir parça ekmek için bunu yapardın. Ama Rab seni öğrettirdiği hayvanları, kuzuları, danaları ardından onları otlattırarsan, beslersen hazırladı seni gelecekteki Tanrı'nın halkını gütmek için. Ben böyle sanki bir şeyden çıktım gibi. Biraz şey oldu bana bile bu söz. Bayağı bir şok yaptı beni. Ve gerçekten hamd ediyorum Rab'be. Tabii kızım bugün tamamen artık iyi diyebileceğim. Çünkü yaklaşık 32 yaşında oldu kızım. Ve bu arada iki tane çocuğu var. Artık hamdolsun oğlumuz var. Ve teşekkür ederim Rabbe, böyle bir Rabbimiz var. Nerede? Her zaman, her zaman yanımızdaydı. Her zaman destek verdi. Her zaman bereketi üzerimizdeydi. Ve tek sadece bunu söylemek istiyorum size sevgili, değerli kardeşler. İsa Mesih'i bırakmayın. Her zaman onu izleyin. Çünkü onu izlediğiniz sürece gerçekten Rab size vaat ettiği o sözü tutacaktır. Dünyanın sonuna kadar o her şeyi tamamlayacaktır bizim hayatımızda. Bu yüzden ben bu yıllar içinde tabii zaman içinde İman hayatımız günden güne değişti, yenilendi ve her gün bir şeyler öğrendik. Hala öğreniyoruz. Değil mi? Aradan 33 yıl geçtikten sonra bile hep bir şeyler öğreniyoruz. Ve teşekkür edeyim Rab'be, böyle bir kurtarıcımız var. Ve bu Rab nerede gerçekten çok sıkıntılar içinde olsak bile, zorluklar içinde olsak bile hiçbir zaman bırakmıyor ve her zaman destekliyor ve ona yücelik olsun. Ve bugün tekrar diyorum sizlere sevgili kardeşler, İsa Mesih'i izlemek istiyorsan ve ona gelmek istiyorsan ona güvenmen gerekiyor. O her şey yapacak hayatında. O senin için her şeyi tamamlayacak. Yeter ki sen bütün yüreğinle ona güven. Ve ben teşekkür ediyorum gerçekten. Bugün ufacık bir şahitlik, kısa bir şahitlikle çalışıyorum, anlatayım kendi hayatımızı. Ben bu kadar sadece söylemek istiyorum bu akşam, bugün. Teşekkür ediyorum.
Peki bizi izleyen izleyicilerimize bir şey söylemek ister misin? Bir teşvik sözleri.
Evet. Ben bizi izleyen izleyici kardeşlerimize ve diğer insanlara, arkadaşlara, dostlara şunu demek istiyorum. İnanın en büyük, en büyük hazine, ben geçenlerde ne zaman oğlum bir ilahi, küçük bir ilahi, ufacık bir ilahi reklamı gibi yaptı. Ve içimden bu geldi ve onu yazdım. Dedim ki değil miras ama Rabbi vermek lazım oğullarımıza. Bugün Mesih'te olan kardeşlerimize değil oğullarımıza mal mülk bırakalım ama oğullarımıza Mesih'i verelim ve onlar onu alsınlar ve o Mesih'le beraber sonsuzluğa gitsinler. Çünkü bir söz var İncil'de, diyor ki insan bütün dünyayı kazansa da kendi öz varlığını kaybederse neye yarar? Ve bizim en büyük amacımız, en büyük hedefimiz de bu. Kendi oğullarımızı gerçekten İsa Mesih'e getirelim ve onlar Rab'le yaşasınlar. Ve Rab da hayatımızda bunları gösterdi. Hamd ediyorum Rab'be. Ve bugün izleyici olan kardeşlerimiz, size tekrar dönüyorum. Eğer İsa Mesih'te yaşıyorsanız ve İsa Mesih'i izliyorsanız size şunu söylemek istiyorum. Çocuklarınızı Rab'be verin. Onları öğretirin, Rab'de yaşasınlar. Çünkü her şeyin en değerli bir varlığı varsa, bir hazinesi varsa bu da budur. Çocuklarınız Rab'de yaşasın. Teşekkür ediyorum. Ben de. Okey, bir dua edelim o zaman.
Ya Rab, sana gerçekten teşekkür ediyorum. Fırsat veriyorsun, önünde duralım ve hayatımızda yaptığın harikaları, mucizeleri Ya Rab söylemek istiyoruz. Bugün Ya Rab seni izleyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, dostlarımız için Rab dua diyorum. Ya Rab dua diyorum. Bu videoyu izleyen kardeşlerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımızı kutsa, bereketle Rab. Öyle ki Rab seninle tanışsınlar. Seni ne kadar tatlı ve ne kadar yüce, ne kadar görkemli olduğunu anlasınlar Rab. Ya Rab sana şükrediyorum ve bugün izleyen kardeşlerimizi, dostlarımızı, arkadaşlarımızı kutsa, bereketle ve Rab onların gözlerini aydınlattır. Öyle ki Rab, Ya Rab sende kalsınlar, sende yaşasınlar ve hayatlarını sana versinler. Çünkü Rab sen gerçekten geldin bizim için ve zaten her zaman diyorsun ki hey yorgunlar, yükleri ağır olanlar bana gelin ve ben sizi rahatlatacağım. İsa Mesih'e gelin ve rahat bulun. Teşekkür ediyorum sana Rab gerçekten bu imkan için, bu fırsat için ki hayatımızda varsın ve teşekkür ediyorum Rab kardeşlerimin yüreklerine koyduğun için, bu video için de yalvarıyorum sana Yüce İsa Mesih adında. Amen.